Nazlı Öksüz kimdir? bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Ankara'da doğan ve Çorumlu bir ailenin kızı olan Nazlı Öksüz, çocukluğunu türkülerin, bozlakların, halayların ve ağıtların en güzel örneklerinin yer aldığı Orta Anadolu'da geçirdi. Bu zengin kültürel miras sanatçının müzikal kimliğini şekillendirdi. Sanat yolculuğunda Neşet Ertaş'ın etkisiyle ilerleyen Öksüz, onun üslubunu ve lirizmini cesurca devam ettirerek halk müziğine katkıda bulundu. O, Neşet Ertaş'ın bayan versiyonu olarak tanınmakta. Kültür Bakanlığı Devlet Halk Müziği Topluluğu'nda sanatçı olarak görev yapan Nazlı Öksüz, Türkiye'nin dört bir yanında ve yurt dışında konserler verdi. Nazlı Öksüz'ün halk müziğine yaklaşımı, türkülerin sadece bir melodiden ibaret olmadığını, onların arkasındaki kültürel ve duygusal hikayeleri anlamanın önemini vurgular. Sanatçının bu derin anlayışı, türkülerin duygusunu ve özünü dinleyicilere başarıyla aktarmasını sağlıyor. Yaralı Ceylan albümüyle halk müziğinin usta isimlerini bir araya getiren Öksüz, bu albümde Musa Eroğlu, Mehmet Erenler ve Çetin Akdeniz gibi isimlerle çalıştı. Nazlı Öksüz, milli kültürümüzün kalbi olan türkülerimize yaptığı katkılarla halk müziğimizde önemli bir yer edinmiştir. Peki sizin en çok sevdiğiniz Nazlı Öksüz eseri hangisi? Yorumlarda belirtmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.